Dostum. Maddi durumum yok. Ha, neyse. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz bankayı soyacağız. O zaman soymaya gidelim. Değil mi? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oğlum gitsene. Neyse sonunda bu bankayı soyabileceğiz. Bu da iyi bir başarı. Ben oğlum. Neyse ki her zaman yanımda bunu taşıyorum. Bugün banka soyacağız arkadaşlar. Bankaya bir girek. Banka iyiye benziyor. Ha? Burada bir şey var sanki. Dostum bu ne? Bu gerçekten o kadar kolay mı? Önce o kadar bir şey yapacağız. Evet, sonunda yaptık. Ne oluyor? Bak.
Ah, sonunda gelmeyi başardım. Tamam arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bu ne lan? Sonunda banka kasasına gelebildik. Sadece bunu. Bu ne lan? TNT sesi geliyor. Anam. Abo. Sanırım kötü bir şey yaptım. Aha, elmas blok. Hedefime ulaştım. Bunu kendi kazmamla kıracağım. Sonunda elmas bloğu elde ettim. Olamaz. Polisler beni yakaladı. Tamam polis bey, tamam. Ben suçluyum. Tamam. Beni rahat bırakın. Takas ne ediyorsun? Heh, tamam. Sanırım beni artık yakaladılar. Özel ekip yakaladı beni. Heh. Heh. Olmaz. Hadi kaçabileyim, kaçabileyim, hadi. O ne? Heh. Bir dakika. Heh. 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 Of, çok fazla uzaklaştım bence. Olamaz. Yine en başa döndüm. Uaa. Ah dostum, artık burada kapana kısıldım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hadi beni çıkartın. Çıkartın beni buradan. Durun biraz. Bende ok ve kazma var. Bu kazma kullanarak çıktım. Üst kata gitmem gerekiyor. Burası çağdan ek.